Kızlar hadi gelin. Hadi ya, bir türlü servisten inemediniz. Yaşasın, okul başlıyor. Uf be kızım, bir beklemedin. Selam arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü. Şimdi bizim okulumuzun nasıl bir, yani daha doğrusu bizim kreşimizin nasıl bir kreş olduğunu öğreneceksiniz. İyi seyirler diliyoruz. Geldim geldim. Ya kanka ya, bu kızlar okul için ne kadar mutlular. Ama ben hiç mutlu değilim. Ben okulu hiç sevmiyorum. Okulu sevmiyorsan benimle de arkadaş olma. Hı. Ne dedim ya ben şimdi? Ya tamam peynir, okulu çok seviyorum. Beni bekleyin. Buraya kreş diyorlar ama aslında anaokulu. Ben önceden kreşe giderken sınıfın en ama en başarılı öğrencisiydim, biliyor musun? Aa, o zaman hadi gidelim. Beni beklesene. Uf. Aa, çok kötü düştüm. Öğretmenim. Aa, öğretmen daha gelmemiş. Gelsenize kızlar. Bekle bekle, daha beklemeyi öğrenemedim mi? <gasps> Salıncak bile var. Hiç bakmayın çünkü ben kapıyorum. Seninle konuşmayacağım demedim mi? Hem gelme. Kanka ne olur özür dilerim. Okula bayılıyorum. Hem en sevdiğim ortam okul benim. Yine dediğim gibi oldu. Nasıl da sallanıyorum ama. Nefis. Allah. <gasps> Ana, burası ne güzel bir yermiş. Yataklar bile var uyku saati için. Ne yapıyorsun orada? Sallanıyorum. Ne yapıyor ya benziyorum? Sallanıyor ya benziyorsun da. Benim ilk işim uyumak. Merhaba çocuklar. Ben sizin öğretmeninizim. Ama sınıf biraz az değil mi? Sanırım birazcık daha öğrencinin gelmesi gerekiyor. Ben sizin öğretmeniniz Simli.
Az önce yanlışlıkla düştüm. Ama özür dilerim. Canım öğretmenim, bu okulu sevmediğini söyledi. Ya ben sana diyorum ya okula bayılıyorum diye. Uf, düşüp duruyorum. Hayır ama ilk başta sevmiyorum dedin. Ya seviyorum oğlum ya. Kitap okuma yeri varmış ama kitap yok. Aa, kitaplar oradaymış. Yo, buradaymış. Artık ben kaptım. Hiç şansın yok. Ben ne zaman sınıfa girdim ya? Peynirci, arkadaşın annesi burada olmadığı için korkmuş olabilir. Bu yüzden o şekilde tepki vermiş olabilir ama aslında bence okulu sevmiştir. Değil mi tatlım? Ha, öğretmen dediği gibi oldu. Öğretmen dediği gibi oldu. Hadi gidelim kanka. Öğretmenim, ben buna inanmıyorum. Ama yine de gidiyorum. Başka bir şey istesem olacakmış. Yaşasın! Harika bir sınıfım var. Sınıfa daha yeni giriş yapmakta bulundum. Ama mutfak setine bayıldım. Arkadaşlar sığamıyorum. Heh, oldu mu? Bence oldu. Gidiyorum. Harika olmadı mı ama? Minicik bir fırın bile var. Ben buraya bayıldım. Hi, eh. Beni bekle. Vay canına. Dur ya, ben de geleceğim. Bana da yer açın çünkü ben de giriyorum. Oh, ne kadar güzel bir yer. Şuradan da cam çıkmış. Oh. Kitap bulamadım ama harika bir kask buldum. Belki buralarda bisiklet veya araba gibi bir şeyler vardır. Akülü araba falan. İnanmıyorum ya, yerimi kapmışsın. Ama burası çok güzeldi. Neyse, zaten ben de bisiklete binecektim. Bye. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ah. Öğretmenim, burada bisiklet gibi bir şey var mı? Var tabii tatlım, bak şurada. Vay canına.
Harikasınız öğretmenim. Çok eğlenceliymiş. <laughs> Çocuk işte çok tatlı. Her zamanki gibi süslü bir şey buldum ama sanırım olmadı. Evet çocuklar, artık hepiniz için harika bir etkinlik de sıra. Neymiş o, neymiş o, neymiş o? Çok harika bir etkinlik. Vay canına. Şurada salıncak mı bu? Asansör. Ben çıkacağım. Ya çıkma. Bak bir şey gelir başına. Gelmez gelmez, ben çıkıyorum. Bip. Aha, yukarı çıktı işte. Yukarıda böyle bir balkon gördüm. Harika değil mi? Her şeyi kaçırıyorsunuz. Ha ha, kaçırıyoruz aha. Buradan başka çok güzel bir yer kesinlikle yoktur. Ay ben korktum galiba. Arkadaşımıza orada bir şey olmasın. Gidip bakıyorum ben. Hem nasıl bir şey olduğunu da öğrenmiş olurum. Bip. Kanka. Neredesin? Allah Allah, yoksun sen burada. Olamaz. Peynir kayıp. Hemen öğretmene haber vermeliyim. Hemen. Hemen. Öğretmenim, öğretmenim. Ne oldu Karamelcim? Ya peynir yok öğretmenim, peynir. Ne? Nasıl yani yok? Yok işte öğretmenim. Üst kata çıkmıştı. Bir anda baktık kayboldu. Olamaz. Hemen güvenliklere söylemem lazım. Onu bulmalılar. E ben ne yaptım şimdi ya? Of. O sırada peynir neredeydi? Aa, bu ne böyle? Burası da neresi? Neredeyim ben? Hemen buradan uzaklaşmam lazım. Peynirin nerede olduğunu öğrenmeniz için ikinci bölümü izlemelisiniz. Size iyi seyirler dilemiştik. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.